Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftlerin çocukları olmadığında, bu durum bütün sağlık problemlerine bakıldığında, hastanelerde tedbirler alındıktan sonra hiçbir şey yok, çocuk olabilir dediği halde.
Burada niye ben hiç yemeğe denk gelemiyorum ya? Neden? Açım ama yemek yok.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevgililerin aralarında yaşadıkları sorunları ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem eşinizle aranızda olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Ben Ertuğrul Hoca. Allah'a emanet olun.